Buyurun Ziya Bey.
Müsaaden var mı kızım?
Tabii ne demek. Buyurun lütfen. Paltonuzu alayım ben. Ne içersiniz Ziya Bey? Ne ikram edeyim size?
Otur kızım, evvela konuşalım. Yo yo, gel yanıma otur. Demek benim torunumu büyütüyorsun karnında. Eğme başını, dik tut. Bebeği aldırmadığını biliyorum. Kahraman söyledi.
Yapamadım Ziya Bey. Kıyamadım ona.
Aferin sana. Çok iyi yapmışsın. Belli ki merhametli, yüreği zengin bir kızsın. Allah senden razı olsun. Çok mesut ettin beni.
Siz sağ olun.
Çok sevindim bu haberi duyunca. Sanki yirmi yaş gençleştim. Aklın annende değil mi kızım? Kahraman her şeyi anlattı bana.
Bir haber yok hala.
Annen her şeyi yanlış anlamış besbelli. Bir bulunsun, gerekirse gider konuşurum onunla. Senin bir suçun olmadığını söylerim ona. Sen benim kızım sayılırsın artık. Hiç kendini yalnız hissetme. Bundan böyle senin arkanda hep ben varım.